Hepinize merhaba. Çok eski, çok eski bir dünya 2'deyiz. Geçen bir tane atmıştım. Adı Çok Eski Bir Dünya. İzlemediyseniz lütfen izleyin. Şimdi madene geçmeliyiz. Ama madenin şu taraflarından da çok hızlı bir şekilde kasılabiliriz. Hatta abo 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 abo. İki bir taş toplayacağım. Abi kaçar. Abi ben kaçar. Mi kaçar. Ben kaçar, ben kaçar. Beyler ben kaçar. Ben kaçar beyler. Şimdi hiçbir şey yapamazsın diye düşünüyorsunuz değil mi? Ama aslında bu Crafty denen herif sayesinde şık diye gelişeceğiz.
Hey, buddy.
İzleyin ve görün. Bir saniye, ben hala yatak yapmamışım. Aha, kırmızı karpuzlu yatak. Aha, mis gibi de oldu vallahi. Kırmızı yatak güzel. Şimdi Crafty'nin işe yaraması için iki bir yere bir taş zemin yapmalıyız. Minnak ama. Şurayı taş yapsak yeter. Şimdi izleyin ve görün.
Hey, buddy. Oh, hello there.
Sadece taş değil. Bakın bu redstone biraz tipi kaymış. Aha, taş da çıkartıyor. Hadi oğlum hadi. Aha demir. Aha demir. <laughs> Ben de yardım ediyorum. Aha bakır.
Cool. Oh, sorry about that. I'll get out of the way.
Anam affedersin.
What you want to do? Hit a mob, any mob. Okay, what's the plan? Give it the old smashy, smashy.
6 7. Aa altın.
I like that one.
İyisin arkadaş. Demir. Demir. Beyler ben hala bir yer şapkası bulamadım. Yerde bazen şapkalar oluyor. Onlardan bir tane bulmalıyım artık. İnşallah şu kazma şapkası ya da hız şapkası ya da uçma şapkası çıkar.
I like that one. Okay, now we're talking.
Onlar çok işe yarıyor. Neyse. Kır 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 kır. Kır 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 kır.
High five. <laughs>
Abi yani,
What you want to do? Good, that was getting a bit heavy to carry around.
ver şunları. Ana altın. Altın. Tamam.
What's up? Breaky blocky time.
Hadi hadi. Mine mine. Big block time. Hadi hadi. Hadi boş yapma hadi.
Cool.
Ha, cool. Evet cool. Harikasın.
Gonna stockpile these little puppies.
Evet.
I like that one.
Beyler hardcore'dayız ya. Bu beni çok strese sokuyor. O yüzden bütün kasılmalarımızı bu crafty'den yapmak gerek. Eğer ölürsek bitti çünkü. Tüm dünya gider. Hadi oğlum hadi hadi hadi. Boş yapma hadi. Aha emerald. Zümrüt çıktı. Çıt. Hadi ya elmas çıkart.
Yep, just what I wanted. Gonna stockpile these little puppies.
Hadi maden çıkmalı.
<gasps> That's a nice one.
Beyler yatağımı koyacağım.
Gonna stockpile these little puppies.
Uyuyor. Gece boyunca uyunuyor. Kalktık. Ne buldun? İyi oldu iyi.
I'm ready. Here you go, dude.
Ya Emerald'ın 2 1. Skin gibi işe yaramaz. Elmas çıkartırsan Allah razı olsun vallahi.
I'm ready. Here, take this.
Neyse. Kömür değil çünkü kömür sayesinde, ay, kömür diyorum, zümrüt sayesinde biz daha hızlı kasılabiliriz. Köylülerle. Ama köy, o demir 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 alırım kanka.
I'm ready. I got some stuff. Okay, okay.
Bırak artık sen.
Bir tane fırın yapacağım. Fırın yapmazsın çünkü birazcık yavaşlayacağız. Aha. Fırını yaptım. Şimdi aha demirler. Demirleri pişirdik mi iş bitiyor. Ama bir saniye, ben demir yapabiliyor muyum? Demir parçaları var. Yok. Dur. Kömür. At kömürü. Tamam. Bunlar pişene kadar bu Crafty de maden yapsın hadi.
I'm ready.
Gel Crafty.
Oh, you got me good.
Şuraya.
What's up?
<clears throat>
Give it the old smashy smashy.
En yakınımda sen maden yap. Tamam.
I like that one.
Abi kalkan yani. Ama yapmışız.
Cool.
Crafty de kazıyor.
I like that one.
Adam iyi kazıyor ama. Bu ne ya?
Nice.
Aha. Tamam, bitti pişireceğimiz. İşte şimdi ne pişirsem? Hani bir şeyin yok mu?
Cool. I'm ready. Here, take this.
Give. Haydi, haydi Davut.
<gasps> That's a nice one.
Envanterimden ne pişirebilirim? Hiçbir şey.
<gasps> That's a nice one. Yep, just what I wanted.
Hı? Hı. Aha, etleri pişirmeliyim. Nasıl aklıma geldi? Bu sırada burada birazcık daha çıkartsın demir falan.
What you want to do? Here, take this.
Tüm demirleri pişireceğim ve güzelce şu demir sete geçmeliyiz.
Cool, I'll take it.
Ortadan bir olmasa ateş koruması kırılma.
<gasps> I like that one.
Geçenlerde portal bulmuştuk. Orayı biraz yağladık, yağmaladık.
Okay, now we're talking.
Neyse hadi hadi hadi. Hadi kafanı vurayım.
Okay, what's the plan? Here, take this.
Hadi bak Osmanlı tokadını çakacağım şimdi. Hadi.
What you want to do? Here, dude, it's all for you. Yep, just what I wanted.
Aha. Hadi hadi. Uy, elmas. Beyler elmas. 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 Elmas.
Cool, I'll take it.
Elmas. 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 Ne diyorum ya?
Hey, buddy.
Nükleer bomba.
Here, take this.
Abarttım. Tamam. Abarttığımı %100 olarak kabullenmeliyim.
Hey, buddy. Stuff, I've got it right here.
Elmas. Yok. Bir tane daha elmas bulursak elmas kılıça geçeceğiz.
Nice. What you want to do? Here you go.
Elimde demir var. Şöyle çat diye geçiririm elmas çıkartmazsa.
Okay, now we're talking.
Geçireyim mi arka yandan şöyle kafana bir fırlatırım. Delinir.
Okay, what's the plan? <gasps> Here, take this.
Haydi.
Nah, what's up? I got some stuff for you. Let me know if you want this. <gasps> That's a nice one.
Şimdi
Okay, what you want to do? Good, that was getting a bit heavy to carry around.
artık elmas çıkartmasını istiyorum bir tane daha. Aa!
Cool.
Çıkartsana elmas.
Nice.
Bu elmas çıkartmayacak. Niye olduğunu bana değil ona söyle.
Cool, I'll take it.
Ah elmas. Elmas.
Okay, what's the plan? I got a present for you.
Lafın üstüne tam.
Cool, I'll take it.
Tam da lafın üstüne geldi. Elmas. Elmas kılıç. Hiç sormayın bana elmas kılıç. Artık düşmanlar birazcık benden korksun.
What's up? Stuff. I've got it right here.
Şu demirleri de pişirteceğiz.
I like that one. I like that one.
Güzel de kömürüm var. 34 tane. İlk şu yaprak döküntülerinden fırını aktifleştireceğim.
Yep, just what I wanted.
Yaprak döküntüleri yetmezse de falan hazırlıklıyız.
<gasps> That's a nice one.
Ama böyle bir sorunumuz da var. Şu anda yağmur yağıyor. Ben hiç düzeltemem. Çünkü hardcore'dayız. Yani düşman gelirse, yani creeper gelirse bittik diyebilirim.
I like that one. Nice.
Belki minnacık bir ihtimalle yarım kalple falan kurtulurum da. O da minnacık bir ihtimal. Yaprak döküntülerini de toplamalıyım bayağı.
That's a nice one.
Şuradaki yaprak döküntüleri iyi gibi. Aha, şu demirleri de al.
Gonna stockpile these little puppies.
Artık elmas kılıcı çekelim elimize.
Cool.
Şöyle yaptık. Çok hızlı geliştim.
Gonna stockpile these little puppies.
Ama bizim bir tane ev yapmamız lazım.
Cool, I'll take it.
Bu iş böyle gitmez.
What you want to do? <clears throat> What's up? Good, that was getting a bit heavy to carry around.
Ver mi topladınız? Oha! Bir tane daha mı elmas? Adamsın lan sen Crafty. Abi bir tane de demir toplamış. Ama geyik. Hem de rengeyi. Aldım seni mouse. Uy. Oraya düşmek hiç istemezdim. Biraz yemek yiyeceğim. Şu ormanın ağaçlarına yerleşiriz. O ağaçlar güvenli oluyor. Hem de yaratık da orada çıkmaz diye biliyorum.
Şuradan. Oy, güzel demirci. Beyler <clears throat> siz atlayıp ben MLG yaparım ya oradaki gibi demeyin. Çünkü benimki modlu. Modlu olduğu için de ben yapabiliyorum. Ama siz olun yapmayın. 16 tane demirim var. Bir tane yani göğüslük yapabilirim.
Give me your 1 and 2 and 3 and 4 and 5, 6, 7, 8.
Ama şuraya bir tane zemin çekeceğiz gibi.
Let's go!
Ama şimdilik şuraya bir tane crafting table'ımı koydum. Altı bu arada zemin çekmezsek ne olur söyleyeyim mi? Alta zemin çekmezsek bu ağaç kurur. Bu ağaca yatak döşeyemeyiz. Ve sonumuz gelir. Oh be, göğüslük yaptım sonunda. Aa, kask yapamıyorum. Neyse. Şöyle oldum. Bence güzel oldu. Bir saniye. Kask 5 tane ile mi yapılıyordu? Evet, bir tane demirime eksik. Hemen pişiriyorum. Abi bas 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 bas. Çok heyecanlandım. Çünkü güzel bir sete geçeceğiz sonunda. Ve iyi haber demek bu. Oh. Sonunda bir kask. Çat. Çok güzel oldum. Bir de elimde elmas kılıcım var. Şöyle. Bakın. Güzel oldu ya. Bayağı. Ana. Neyse, bu video bu kadar olsun. Yeni evimize taşındık. Gayet güzel bir sete geçtik. Hepinize bay bay.